Selamlar YouTube, ben Yunus. Bugün sizinle Roblox'ta kendi petrol ofisimizi açacağız ve bunu işletmeye çalışacağız. Öncelikle video başlamadan bu video bol bol like ve bol bol da yorum bekliyorum sizden. Eğer yeteri kadar beğeni, izlenme gibi, yani sizin sevdiğinizi belli edecek şeyler yaparsanız ikinci bölümü gelebilir ki öyle bir potansiyel olan bir seri gibi gözüküyor. Şimdi yapmamız gerekenler şunlar: nasıl oynanır? Önce tamam, eşya satacaksın, arabaları yenileyeceksin, etrafı temizleyeceksin. Ondan sonra eğer müşteri varsa onlara eşya alır. Alanın yoksa bunlardan satın al. Ondan sonra bunları restokla. Restoklayacağım da nasıl restoklayacağım ben bunları? Bayağı bir şeyimiz eksik. Şimdi iki tane pompamız var. elli litresi var şu an içinde. A T M var, para çekebiliyoruz. Peki ya kaç paramız var? otuz. Yalnız hemen dolarlar, yani faturalar başladı işin içine. Masaüstü eşyaları satın al. Ha, buradan satın alabileceğimiz şeyler var. Temel şeyler. Benzin. Benzinimiz var şu an. Benzinimiz var. Herhangi bir şeye ihtiyacımız yok. Burada bizim arayüzümüz var. Burada da peynir gibi şeyler. Anında erişte. Şimdi şu anında erişteyi alacağım. Buraları doldurmam gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz şu an onlara ihtiyacımız var. İyi bir şekilde doldurmamız gerekiyor. Ne kadar doldurabilirsek o kadar iyi. Şöyle doldur. beş tane mi koyabildim? Ben niye yirmi tane? Aa evet, beş tane alabiliyorum anlık olarak. Tamam. Burası yemek stoğu olsun canlar. Burası sadece yemek yerleri olsun. Ondan sonra diğerlerini yaparız. Aa, ben bunu niye koyamadım? Ön tarafına koyamadım. Neyse. Hop. İki tane de şuraya. Zaten başka yemeğimiz de yok. <laughs> Şu an fakir bir petrol ofisiyiz. Kendimizi geliştirmeye çalışacağız. Ve yürüyemiyorum Allah'ım. Bir de sodamız var. İçecek olarak. Gel bakalım. O zaman burası da içecek olsun. Şurası içecek olsun. Ama tabi bu rafları dol... Niye koyamıyorum? Ama ben koymak istiyorum. Aa, buzdolabına koyabiliyorum. Tamam. Burada varmış buzdolabı. Şuraya dolduralım. Güzel doldurmamız lazım. Çünkü alanımız biliyorsunuz limitli canlar. Şunu da şöyle koydum. Biraz daha şuradan toplayacağım. Her şey açık değil mi? Dükkan açık. Dükkan ışıkları açık. Tamam. Müşterilerimiz umarım yakın zamanda gelmeye başlayacak. Genel sodamızı gene alalım. Sodalar önemli şeyler. Evet. Şuraya doldurmaya devam. Bakalım nasıl oldu. Buraya koyabiliyor muyum? Koyabiliyorum. Tamam. Tam ucundan koyabiliyorum hatta. Bu arada şimdiden faturamız altmış dolar oldu ya. altı dolarmış pardon. <laughs> altmış diye gördüm ben onu. altı dolarmış. Ay korktum ya, otuz dolarımız var zaten bankada, ne yapacağız diye düşünüyorum. Bir buraya, bir de buraya. Buralara koyamıyorum zaten. Alan yetersiz ama şu alta koyabiliyorum. Bak şu alta koyabilirim aslında. Şu altı şöyle koyayım. Şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Hatta bunu böyle yaparsam daha tatlı olacak. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Ne alırdınız efendim? Aa!
Süt yok diyor. Generic food, e, genel yemeklerden yok diyor. Aa, ekmek çöreğim varmış benim. Ben bilmiyordum çöreğim olduğunu. Beyefendi çö... Gitti. <gasps> Ben çöreğimiz olduğunu bilmiyordum. Ben sadece ondan var zannediyorum. Allah'ım o zaman bir tanesinin... O hepsinden yirmişer tane varmış. Bilseydim cidden onları koyardım önce. Allah'ım benim kafam çalışmıyor. Şundan üç tane koyalım. Bak hepsi üçer tane koyacağım. Çok fazla koymayacağım. Süt koyduk. Sodamız var. Ekmek koyduk. Su. Su koyalım. Su koyalım. Bak müşteri geliyor gidiyor <laughs> sonra yok diye. Adam da haklı şimdi kendince. üç tanecik de su koydum. Tamam. Enerjimiz de yüz otuz üç ya. Çörek şeker çubuğu. Gel. Hoş geldiniz. Aldın mı bir şey? Aldı. Vallahi aldı. Dur. Hemen vereceğim. Hemen. Çok da düzenli koymamıza gerek yok. Ne aldınız efendim? Tamam, hemen sizleri bir tarayalım. Gel bakalım. Tamam. Seni de tarayalım. Benzin istiyor musunuz? Benzin de dolduralım. Thanks. Her zaman. Şurayı bir temizleyeyim izninizle önce. Siz gidene kadar. Ama petrol alacak mı o? Petrol almadı. Tamam. Güzel. Tek başımıza biraz zor yetişeceğiz gibi bu işlere. Etrafı temizleyelim. Çok kötü durumda çünkü. Güzel. üç dolarlık bir kazancımız var. <laughs> Ay yok. Şurada yirmi üç cent. <laughs> Zengin olduk. Zengin olduk. Bu dükkan var ya, bunlarla çok iyi gelişir. Şimdi sodamızı aldık. Kurabiye. Kesinlikle. Stokta eksilenleri dolduracağım zamanla. Stoklarımız şu an yeter. Enerjim yok. Aa, oturmam lazım. Nerede oturuluyor ki? Oturacak yer yok. Ama oturacak yer yok. Şurası mı oturulacak yer? Bir dur bakayım. Yani şu an oturmam lazım. Bir sal bakayım beni. Oturtmadı. Buraya mı oturabiliyorum? Evet, buraya oturabiliyorum. Azıcık enerjimiz de olsun. yirmi bir. Tamam, yirmi bir yeterli şu anda. Şimdi siz ne aldınız? Hemen ben şunları bir okutayım. Para. Hemen hızlı hızlı halledeceğim işlerinizi. Çok bekletmeyeceğim sizi beyefendi. Enerjim bitiyor. Enerjim bitiyor. Tüm gün buradayım diyor. Yo, sen tüm gündür burada değilsin. Hadi görüşürüz. Seni de bir tarayalım. Sonra hemen oturalım canlar. Hemen oturalım. Çünkü enerjimiz çok hızlı bitti. Hiç beklemiyordum o kadar hızlı enerjimiz bitmesini. Biraz enerjimiz... Aa, burada anında temizleyici var. Yağlayıcı, motor yağı. Aa, güzel şeyler de satılıyor. Ama bunların kendi fiyatı çok yüksek. Müşteri gelmediğine göre tam da gelmişti. Kutu kola istiyorsun. Kutu kola. Dur hemen temizleyip bakıyorum kutu kola depomuzda var mı? Kutu kola, kutu kola, kutu kola, kutu kola. Var ama satmam. <laughs> Ee, birazcık para bekleteceğim siz. Birazcık bekleteceğim. Tamam. Ee, benzin dolduralım abime. Hemen yakıt dolduruyorum. Finish. Bitti. Hadi görüşürüz. Sen istiyor musun herhangi bir yakıt? yedi litre. Yakıt yakı hemen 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 hemen. Sizler değerli müşterilerimsiniz.
yedi litre, yedi litre. Az kaldı. Sen o sırada alışverişini yap. Bu aslında Yusuf Emir'le çok güzel oynanır. İkinci bölüm olursa Yusuf Emir'i de buna davet ederim bu arada. Haberiniz olsun. Çünkü birimiz petrolle uğraşırken birimiz bu depolarla falan uğraşabilir. Ama çok hızlı geliyorsunuz. Yetişemiyorum bak. Etrafı temizle hemen. Hemen etrafı temizle. Aa, ben ön tarafı temizledim. Bunu temizlememişim. Soda aldınız. Noodle aldınız. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Hop. Taradık hemen sizi. Siz benzin istiyor muydunuz acaba? Bak ona da bakmam lazım. Orada çok güzel. Şu para var, bir de bu var. Sanki bu farklı bir şey. Ha bu banka. A T M'de bulunan param başka, o başka. Tamam. Bu cebimdeki para, bu bankadaki para. Gelmeseniz mi artık? <laughs> Biraz dinlenmek istiyorum. Çok hızlı geliyorsunuz. on litresi oldu. Çekelim hemen şunu fişten. Tamam. on bir litre koyduk bak. Fazla koyduk. Ama bu dört diyor, bu sekiz diyor. Ben ha az önceki o. Tamam. Tamam hemen finish. Oo gidiyor. Kesmezsem gidiyor bu arada fazladan benzin. Abi geldi, iki kişi geldi ya. Yavaş yavaş gelin ya. Çok hızlı geliyorsunuz. Çok hızlı geliyorsunuz. Aa, senin araban değişikmiş. Sen benzin istiyor musun? İstiyor. Büyük ihtimal az öncekiler de istiyordu. Ben benzin koymadığım için bunlar şey oldu. beş litre benzin. Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Siparişinizi alacağım. Geldim, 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 geldim. Ekmek mi aldınız iki tane? Tamamdır. O çörekleri ekleme yapabiliriz. Çikolata, çikolata ekleyelim bu arada. Çikolata da döverim seni ha. İşine bak. Hadi yürü git. Yürü git. Abi çok geliyorsunuz ama yetişemiyorum ki ben bir kişi olarak bu şeye ya. İş yerine. Sen çörek e, orada neyimiz bitti? Kurabiyelerim. Su istemiyorum. Su istemiyorum. Kurabiyelerim soda mı? Soda istemiyorum oğlum. Kurabiye istiyorum da. Hah. Değerlendirmem idare eder. Hani mükemmel değil ama idare ederiz hiç olmazsa. Bakalım. Buraya para kaydı satın al. Para kaydı. Allah düştü. Düştü ama yapacak bir şey yok. Müşteri her zaman haklıdır efendim. Hadi gidin. Şu para kaydı satın al dediğimiz şey ne? Ha şu mu? Ha günlük raporum burada. yetmiş iki dolar aldık. Güzel. Şunu bir alalım. Tamam. İki tane artık kontrol edebiliyoruz. Ama enerjimiz yok. Şuna bakayım neler satın alabiliyorum. Hiç olmazsa alacağım şeyleri göreyim de. Ona göre bir aklına bulunsun. Harcanabilir fon. Biraz fon harcayabilirim aslında. altmış dolarlık bir fonumuz var. İşçi falan satın alabiliyor muyum? Yok, burada da aynı satılıyormuş. Bu business report. Bir gün survive'ladığımız. O dükkan çok kirli. Aa, menajer bakıyoruz, dur. yirmi beş Robux'a. He, olmadı. Tatsız oldu. Tatsız oldu. Bu arada şurayı bir temizlesem iyi olacak. Biraz etrafı temizleyelim. Çok kötü durumda çünkü ofisimiz. Bunlar ne? Sistem bunlar. Benlik bir sıkıntı yok yani. Evet, çöp kovamız orada. İyi temizlememiz lazım. Temizlememiz lazım. Bayağı kirlenmiş etraf. Bakalım. Şurada çatlak yakıt. Kazıcı. Menajer seviyemiz sıfır. Biz şu an employee, menajer değiliz. Tamam. Buzdolabı satın alsam mı? Dükkanı temizledik.
Ee, raf almama gerek yok. Şu an raflarım yeterince doluyor zaten. Bu arada bak durduk. Saat burada. Tamam. on ikide falan iş bitiyor sanırım. Onu tam bir bakmam gerekiyordu. Ona tam bakmadığım için bir sıkıntı var. Perdeleri açalım. Tam burada oturabiliyoruz. Biraz oturalım, bir kendimize gelelim. Yoğun bir gündü. Alt üstesinden kalktık mı kalktık. Müşteri gelmiyor. Gene mi kirlendi o ya? Ulan yeni temizledim ama ya. Saat kaç? Ne ara yedi oldu? Ne ara yedi oldu? Yetişemiyorum. Çok yoğun. Çok yoğun bir şeyimiz var. Petrol ofisimiz var. Evet. Çok da işlek bir yerdeyiz. Edebiliriz aslında. İşlek bir yerdeyiz ne de olsa. Şimdi yapılacaklar sırasında şu stokları bir yenileyeceğiz canlar. Stoklarımız çünkü çok sıkıntılı. Kaçta başlıyor işi onu anlamak istiyorum. Büyük ben dokuzda başlıyor iş. Onun ayrımını iyi yapmamız gerekiyor. Şöyle doldur hepsini. Mükemmel stoklama yapamam. Mükemmel stoklama yapmak sıkıntı yaratabilir bize. Zaman kaybettirir. Su. Gel bakayım, su koyalım. Saat kaç? dokuz olacak birazdan. dokuzda iş başlıyor. Ee, suyumuzu koyduk. Ama buraya koyamıyorum. Ben burayı niye aldım o zaman? Tamam. Bakalım dokuzda geliyor mu ilk müşterimiz? Gelmedi. Peki. O zaman devam. Oo, temizle burayı. Burayı temizleyelim hemen. dokuz. Çalışma saati dokuz. Direkt müşteri geldi. Direkt müşteri geldi. Oturalım birkaç saniye. Bir enerjimiz yenilensin. Çünkü birden yoğunluğa... Aa, bunlar premium eşyaymış bu arada. Bunlar pahalı şeyler. Kaldı, içecek kaldı. Ben senin hemen benzini doldurayım abi. Hemen benzininizi dolduralım. Kaç litre istiyorsun bakmadım ama on litre de istemiyorsundur herhalde. O kadar da değil değil mi? beş litre falandır. Yo. yedi oldu. sekiz oldu. dokuz tam bitir. Şimdi hemen ben sizin ürünlerinizi tarayacağım. Sakız yok, kusura bakmayın, kalmadı elimizde. Bak bereketiyle geldi. Müşteri bereketiyle geldi. Görüyorsunuz değil mi? Çok güzel. Müşteri bereketiyle geldi. Değerlendirmemiz üç puan. O biraz tatsız oldu ama. Hemen sizleri de dolduruyorum. Hemen sizleri de ayarlıyorum. Bekleyin lütfen iki saniye. Abi eşya iki kez taramışım kazara. Onu görmedim. Şu üstte yazdı. Son saniye gördüm onu. Ve onun benzini dolduramadım kazara. Şu adamın benzini dolduracağım ama. Bekle. Benzini doldurup <laughs> geliyorum. yedi litre istiyorsunuz. Tamamdır. Hemen yedi litremizi ayarlayalım. Hemen şuradan yedi litre oluyor. Bir saniye bekleyin. Oo, depolaması dört litre. Benzini bitecek galiba bunun. on litre ama on bir litre istiyor. Yakıt yok. Daha fazla yakıt almamız gerekiyor. Kaç paramız var? seksen üç. Yakıt alabiliriz. Yakıt alabiliriz şuradan hemen. Eşyaları satın al. Ee, nerede o yakıtlar? Burada. Kimin fonundan? Tabii ki de istasyonun fonundan. Şöyle elli litre elli litre alalım. İki tane gazolin. Bekleyin beyefendi, hemen geliyorum. Doldurdu mu? Doldurdu. yüz dört litre. on bir litre istiyordu bu. Onun için on bir litresini koyalım. O sırada diğerine gidelim hemen. Siz ne kadar? sekiz litre. Tamam, sen doldururken ben de bununkini sökebilirim. Gel bakalım. Tamam, on bir litre. Çok gidiyor. Çok gidiyor. Tamam. Bakalım. sekiz litre. Hop. Söktüm değil mi? Söktüm. Beyefendi hemen sizin ürününüzü şimdi kontrol edeceğim.
Tüm gün bekleyeceğim, kusura bakma. Burada tek kişi çalışan benim. Bütün iş bana kaldı. Ne yapabilirim yani? Saatimizde beş olmaya yakın. Hadi bakalım. İyi günler. Senin de sütü mü vardı? Tabii beyefendi, buyurun. Çok güzel. Buraları bir temizleyelim ayaküstü. İyi yetiştik ya. Çok zorlamadı. Çok zorlamadı. Dünden iyiydi hiç olmazsa. Dün bayağı bir yoğunduk. Evet, bitmedi. <laughs> Biliyorum bu arada bitmediğini. <laughs> Aa, stoklarım bitmiş neredeyse. Dur, çikolata falan stoklamam lazım. Kurabiye duruyordu orada. Şeker erişte değil, erişte değil, şeker çubuğu. Temizleyici arıyorsun sen ama ne yazık ki beyefendi şu an henüz onlardan yok, elimizde kalmadı. Henüz onlardan yok. Evet, iki tane müşteri geldi direkt. Ee, suyumuz, ekmek çöreğimiz yok. Bir çörek koyabilirim oraya. Bir çörek koyabilirim. Tık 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 tık. Şöyle hızlı hızlı doldur, hızlı hızlı doldur, hızlı hızlı doldur. Şunu temizleyeyim. Hemen geliyorum, bir saniyenizi alacağım. Temizliğimizi yapıyoruz çünkü şu an. O sırada ben size benzin doldursam iyi olur. Ne kadar istiyorsun? beş litre. iki saniyede daha. Bekleyiver bir zahmet. Bir zahmet bekleyecek. Bizim de bir limitimiz var canlar. Bizim de bir limitimiz var. Böyle level atladım çok da. Bu level ne işe yarıyor acaba? Daha mı hızlı dolduruyorum? Şimdi hemen sizin. Kardeşim işim gücüm var değil mi? Hem benzin doldurup hem temizlik yapıp hem nasıl ben senin malzemelerini tarayabilirim? He? İnsan değil mi? Bak burada insan var karşında. O ne dedi bana? Loser mı? Buyurun efendim. Lütfen dışarı çıkın. Lütfen. İstemiyorum sizin gibi müşteri. İyi günler. Hadi bakalım. Güzel gidiyor şu an. Ve bu da sonuncu sanırım. Saat kaç? sekiz. dokuza kadar ona kadar geliyordu müşteriler. Biraz oturabiliriz. Alınacak yeni şeylere bakalım. Temizleyici ama on yedi dolar çok pahalı lan. O kadar kazanmıyoruz biz ya. Yani daha o kadar kazanmıyoruz ki. Ama riske atacağım. üç tane temizlik şeyi aldım. otuz tane mi? on tane mi alıyormuş her seferinde? Anam ben kafama tüküreyim. Abo. Batırdık. Dükkanı batırdık. Cidden dükkanı batırdık yani. Dükkanı sağlam batırdık hem de. Öyle böyle değil. Sağlam batırdık ya. Ben bir tane alıyor sanıyorum. Tanesi on yedi sanıyorum. on tanesi on yedi ise çok karlı zaten abi. Sakız. Lan dur bekle. Sakız getireceğim. Harbi sakız getireceğim size ben ya. Önemli bank. Oo bir dakika, ben bugün ödeyemeyeceğim. Ben bugünün şeyine bakmadım. Anam ben yandım. Yandım dostlar, yandım. Fatura otuz bir lira, e, bankada yirmi lira. Mükemmel. <laughs> Mükemmel mükemmel. Hemen size benzininizi dolduruyorum. Abi çekeydim bari fişten. Al bakalım. Kapandı. Kaçta? on ikide mi kapanıyor? on birde kapanıyor. Tamam. Abi kapattık ne yazık ki. Ama almam işime yarayabilir bak. Faturaları desem yeter. Kaç istiyor? dokuz. Oo çok güzel. Mere- bereketiyle geldi müşteri, bereketi. dokuz litre benzin hemen geliyor. Ee, peynirimiz yok. Bir çekilirseniz ben benzin doldurduktan sonra oturabilirsiniz arabaya. Hadi geç. Yani uğraştırdığın şeye bak. İyi güzel.
Cidden güzel. Ee, dışarı çıkmanızı rica edeceğim. Ya da öde ya, dur öde öde. Kovulduk. Zarara soktuğumuz için canlar kovulduk. Mükemmel ya, cidden mükemmel ya. O zaman canlar ben bu videoyu burada bitireyim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Belki sunucularda bir arıza olmuştur. Belki kovulmamışızdır. Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kovulduk mu yoksa yani şey mi? Sunucudan mı ayrılmak zorunda kaldık? Onu yazarsanız çok sevinirim. Bir dahaki bölüm eğer severseniz iki kişi yaparız. O zaman bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.